Merhaba, bugün on dakikalık akışımız için beraberiz. Matın önünde ayakta başlayacağız. Ve bugün ayaklar beraber. İç bacak kaslarını hafifçe birbirine doğru canlandır. Karnı içeriye çek, sırtın, belin uzun olsun. Bir sonraki nefes alışınla sandalye pozuna otur. Yukarıda elleri birleştir. Ve nefesi boşaltırken Uttanasana için katlanıp başını ağır bırak. Biraz hareket ettir bacaklarını, başı, boynu, şöyle bütün bedenin arkası rahat rahat açılsın. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana, tekrar katlan Uttanasana. Bir sonraki nefesle sandalye pozu için kalçayı düşür, kolları kaldır. Dağ pozu için yüksel. Nefes alışınla tekrar sandalye. Nefesi boşaltırken katlan, başı ağır bırak. Yarı yola açıl. Sağ bacağı kocaman bir adım geriye götür ve yüksek hamle pozu için kollarını kaldır, dengeyi bul. Ve yukarıda sol el sağ dirseğinden tutsun, kendini sola doğru çek. Bacaklar yüksek hamle pozunda kalmaya devam ediyor. Gövdeyi sola doğru çekip bedenin sağ yanını uzatıyorsun. Ortaya gel. Sağ eli yere getir, sol kolu kaldır, çevir omurgayı. Arka bacak hala canlı. Hatta biraz sol kolu geriye al, göğüs kafesinde aç gökyüzüne. Sol eli düşür, arka dizi düşür ve Ardha Hanuman pozu için sol bacağı düzelt, öndeki bacağı ve gövdeyi uzun olan bacağa doğru yaklaştır birkaç nefes. Sol ayak tabanını yere getir. Arka dizi kaldırıp kolları da önden yukarıya kaldır. Tekrar yüksek hamle pozunu bul. Elleri yere getir ve sol ayağı yere değdirmeden plank pozuna gel. Arkada o sol ayak bileğini ileri geri hareket ettir. Kollar canlı, karnın canlı. Gövdeyi öne ve aşağıya bırak, yüzüstü yere gel ve kobra pozu için aç bedenin önünü. Aşağı bakan köpek için kalçayı geriye götür.
Başı kaldır, ellerine doğru bak ve iki elinin arasına gel, yarı yola açıl. Katlan, başı ağır bırak. Sandalye pozuna otur, avuçları birleştir, bacaklar da beraber unutma. Tadasana için yüksel, kolları bırak. Bir dahaki nefesle tekrar sandalye. Nefesi boşaltırken katlan. Yarı yola açıl. Bu sefer sol bacağı kocaman bir adım geriye götür. Yüksek hamle pozu için yukarıya gel. Kolları kaldır. Bacaklar aynı canlılığını tutmaya devam ederken bu sefer sağ elinle sol dirsekten tutup kendini sağ tarafa doğru çekmeye başla. Bu gövdenin sol yanındaki uzamayı hisset. Ortaya gel. Sol eli düşür. Sağ kolu yukarıya kaldır. Şöyle biraz hatta sağ kolu geriye al. Hafifçe omzun içi de açılsın. Sağ eli öne getir. Arka dizi yere koy. Öndeki bacağı düzelt. Ayak parmaklarını da kaldırıyorsun. Ardha Hanuman için. Bacağı yapışmak zorunda değil gövde. Ama bacağın arkasının açıldığını hisset. Sağ ayak tabanını yere getir. Arka dizi kaldırırken önden kolları da kaldır. Yüksek hamleye yerleş. Elleri yere getirip sağ ayak arkaya plank, yere değmiyor ve ayak bileğini ileri geri hareket ettir. Bak bunu yaparken bacakta nereler çalışıyor, nereleri hissediyorsun. Yüzüstü yere gel. Kobranı açıl. Aşağı bakan köpek. Başı kaldır, ellerine doğru bak, öne gel, yarı yola açıl. Katlan, başı ağır bırak. Sandalyeye otur, bacaklar ve avuçlar beraber. Yükselip kolları bırak. Bir dahaki nefesle tekrar sandalye. Nefesi boşaltırken katlan. Yarı yola açıl. Avuçları yere getir. Bacakları geriye götür. Aşağı bakan. Plank. Kobra.
Ve dört ayakta buluşalım. Şimdi karnı canlandırıp sağ bacağını kaldırıyorsun. Şöyle bir dönüp bak, ayak tabanın yukarıyı göstersin ve sağ dizin yana doğru çok açılmıyor. Buradan ayaktaki o canlılığı tutmaya devam ederek bacağı birkaç kere yukarıya kaldırıp tekrar aşağı yukarı kalça hizasına indiriyorsun. Kalça kaslarını hissedeceksin daha çok büyük ihtimalle. Her yukarıya kaldırdığında o diz sağa doğru açılmak isteyecek. Onun o açıldığı sınıra kadar gelme. Şimdi tekrar sağ dizi sol dizinin hizasına getir. Bu sefer yana doğru açıp kapatmaya başla. Ayak aynı aktifliğini tutmaya devam ediyor. Sağ dizi yere koy. Sol bacağı kaldır. Sol ayak tabanın canlı ve yukarıya dönük. Bacağı yukarıya doğru aç ve aşağı doğru yaklaştır. Devam et. Sol dizi sağ dizinin yanına doğru getirip yere değdirmiyorsun. Bu sefer sola doğru aç, kapat. Ve buradan kalçayı topuklara getir. Bir iki nefes seiza'da otur. Kalçayı bir tarafa düşürüp bacakları öne getir. Şimdi birazcık o kalça kaslarını aktifleştirdik ya, onları esneterek bitirelim. Şimdi sağ alt bacağını yere getirip sol ayağını da sağ dizinin üzerine getir. Bazen bu çok mümkün olmuyor. Diz çok havada kalıyor, ayak bileği diz rahat etmiyor. Öyle bir şey varsa ayağı dizin önüne de getirebilirsin. Dizin üstünde ya da önünde. Buradan olabildiğince öne katlanacağız ama illa tamamen kendini ileri almak zorunda değilsin. İstiyoruz ki kalça, sol bacağın dış yüzü esnesin. Bazen daha otururken bile o esnemeyi yoğunca hisseder insan. Öyle bir şey varsa otur. Çok kendini öne doğru taşıma. Tamamen dirsekler yere gelip katlanabilirsin. Biraz sağa, biraz sola doğru katlanabilirsin. Yeter ki ayak bileklerinin, dizlerinin rahat olduğu bir yerde ve bacağın o dış yüzünde esnemeyi hissettiğin bir açıda kal.
Yavaşça yukarıya gel, bacakları çöz ve değiştir. Diğer taraf. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Dene burada sağ ayağını dizin üstünde mi tutuyorsun, önünde mi tutuyorsun? Gövdeyi ne kadar ileri taşıyorsun? Yavaşça yukarıya gelip bacakları çöz, ayak tabanlarını yere getir. Mat genişliğinde aç ayakları ve şöyle birkaç kere dizleri sağa sola doğru düşür. Oradan bacakları ileriye uzat. Her öne eğilmede hatırla, kalçanın altına bir yükselti alabilirsin. İki bacağın üzerine doğru kalçadan, leğen kemiğinden kendini öne doğru götürüp bırakıyorsun. Eller ayakların iki yanından tutabilir. Bacakların iki yanından bir yerden tutabilir. Çok az kalacağız, o yüzden biraz aktif kalsın bacaklar. Hatta sırt da her nefesle uzamaya devam ediyor. Yavaşça yukarıya gel.
Hazır hissettiğinde bacaklarını toplayıp rahat bir bağdaşa gel. Eller rahat ettiği bir yerde. Ben burada bitireceğim. Eğer burada oturmak sana iyi geliyorsa oturmaya devam edebilirsin ya da yatarak bitirebilirsin. Ne kadar ihtiyaç duyuyorsan.